Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray taraftarları, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu çifte kupayla taçlandırmanın coşkusunu yaşarken, kulüp yönetimi de transfer piyasasında ses getirecek hamleler için kolları sıvadı. Son günlerde gündemi meşgul eden en büyük haber ise, İstanbul Başakşehir'in golcüsü Krzysztof Piatek'in Galatasaray'a transfer olacağı yönündeki güçlü iddialar. yirmi dokuz yaşındaki Polonyalı forvet, iki bin yirmi üç yazında Hertha Berlin'den Başakşehir'e bedelsiz olarak transfer olmuştu. Başakşehir formasıyla Süper Lig'de altmış dört maçta otuz sekiz gol atarak dikkatleri üzerine çeken Piatek, özellikle iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda kırk beş maçta otuz bir gol, beş asistlik performansıyla takımının en önemli silahı oldu. Bu etkileyici performansı, Galatasaray'ın radarına girmesine neden oldu. Galatasaray, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonluklarıyla tamamladı. Süper Lig'de yirmi yedi maçlık yenilmezlik serisiyle zirveye oturan Sarı Kırmızılılar, Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'u üç sıfır mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Bu başarıda Victor Osimhen'in otuz yedi golle büyük payı vardı. Ancak Osimhen'in sezon sonunda Napoli'ye dönmesi ve Mauro Icardi'nin sakatlık problemleri, Galatasaray'ı yeni bir golcü arayışa itti. Alvaro Morata'nın kiralık performansı beklentileri karşılamazken, Ahmet Kutucu'nun genç yaşına rağmen gösterdiği çaba takdir topladı. Bu nedenle, Piatek gibi tecrübeli bir forvetin transferi, Galatasaray için büyük önem taşıyor. Piatek'in Başakşehir ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Ancak oyuncunun Galatasaray'da şampiyonluk mücadelesi veren bir takımda oynamak istemesi, transferin önünü açabilir. Galatasaray yönetimi, Başakşehir ile bonservis bedeli konusunda pazarlıklara başlamış durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Piatek'in transferine sıcak bakıyor. Buruk, Polonyalı golcünün hem Süper Lig deneyimi hem de Avrupa kupalarındaki tecrübesiyle takıma önemli katkı sağlayacağını düşünüyor. Ayrıca, Piatek'in Victor Osimhen ile benzer fiziksel özelliklere sahip olması, Galatasaray'ın hücum sistemine kolay adapte olabileceğini gösteriyor. Galatasaray taraftarları da sosyal medyada Piatek'in transferine büyük ilgi gösteriyor. Özellikle, Piatek'in Başakşehir formasıyla Galatasaray'a karşı attığı goller, taraftarların hafızasında taze. Bu nedenle, Polonyalı golcünün sarı-kırmızılı formayla neler yapabileceği merak konusu. Piatek'in transferi, Galatasaray'ın Avrupa kupalarındaki hedefleri açısından da kritik. UEFA Avrupa Ligi'nde play-off turunda elenen Galatasaray, yeni sezonda daha ileri gitmek istiyor.
Bu hedef doğrultusunda, Piatek gibi Avrupa tecrübesi olan bir golcünün transferi, takımın gücünü artıracaktır. Galatasaray yönetimi, Piatek'in transferini kısa sürede sonuçlandırmak istiyor. Bu nedenle, Başakşehir ile yapılan görüşmelerde bonservis bedelinin yanı sıra, takas seçenekleri de gündeme geldi. Galatasaray'ın genç oyuncularından bazılarını takasta kullanabileceği konuşuluyor. Piatek'in transferi gerçekleşirse, Galatasaray hücum hattında önemli bir güç kazanacak. Polonyalı golcü, hem hava toplarındaki etkinliği hem de ceza sahası içindeki bitiriciliğiyle tanınıyor. Bu özellikleri, Galatasaray'ın hücum çeşitliliğini artıracaktır. Galatasaray taraftarları, Piatek'in transferiyle birlikte yeni sezonda daha da güçlü bir takım izlemenin heyecanını yaşıyor. Sarı Kırmızılılar, hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında başarı hedefliyor. Bu hedeflere ulaşmak için, Piatek gibi kaliteli oyuncuların transferi büyük önem taşıyor. Sonuç olarak, Krzysztof Piatek'in Galatasaray'a transferi, hem kulüp hem de oyuncu açısından kazançlı bir hamle olabilir. Galatasaray, tecrübeli bir golcüyle hücum hattını güçlendirirken, Piatek de kariyerinde yeni bir sayfa açabilir. Taraftarlar ise, bu transferin gerçekleşmesini sabırsızlıkla bekliyor. Galatasaray'ın transfer politikasında bu sezonki yaklaşım oldukça net. Tecrübe ile dinamizmi bir araya getirerek Avrupa arenasında ses getirecek bir kadro oluşturmak. Piatek transferi tam da bu stratejinin bir parçası. Polonyalı oyuncu, bir nokta seksen üç metre boyu ve güçlü fiziğiyle rakip savunmaları zorlayan, ceza sahası içindeki soğukkanlılığıyla fark yaratan bir isim. Başakşehir'de geçirdiği iki sezonda kendisini Süper Lig'e tam anlamıyla adapte eden Piatek, artık Türkiye'deki savunmaları ezbere tanıyor. Bu durum, Galatasaray'ın oyun sisteminde büyük bir avantaj sağlayabilir. Özellikle sıkışan maçlarda gol yollarında etkili bir opsiyon olması, Okan Buruk'un oyun planına çeşitlilik katacaktır. Galatasaray'ın önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi elemelerine katılacak olması da bu transferin zamanlamasını daha da kritik hale getiriyor. Kulüp, Avrupa arenasına hazır bir kadro çıkarmak için hızlı hareket etmek zorunda. Piatek gibi hazır ve entrosu düşük bir oyuncunun kadroya dahil edilmesi, adaptasyon sürecini minimuma indirecektir. Sarı kırmızılı camiada transferin yankıları sadece sportif anlamda değil, ekonomik olarak da hissediliyor. Piatek'in bonservis bedelinin yaklaşık dört beş milyon euro seviyelerinde olması bekleniyor. Ancak yönetim bu tutarı takas ve başarı bonuslarıyla daha makul seviyeye çekmeye çalışıyor.
Galatasaray'ın genç forveti Baran Demiroğlu'nun takasta kullanılması ihtimali, camiada farklı yorumlara neden oldu. Bazı taraftarlar genç yeteneğin başka takımlarda pişmesini desteklerken, bazıları onu elden çıkarmanın hata olacağını düşünüyor. Bu dengeyi sağlamak, yönetim için ince bir hesap gerektiriyor. Piatek'in Galatasaray'a imza atması halinde, takımın ofansif varyasyonlarında önemli bir dönüşüm yaşanması bekleniyor. Okan Buruk'un dört iki üç bir sisteminde tek forvet olarak kullanılabileceği gibi, çift forvetli düzenlerde de Icardi ile birlikte görev yapabilir. Bu da rakip savunmalara karşı daha büyük bir tehdit anlamına geliyor. Transferin bir başka dikkat çeken yönü de, Piatek'in profesyonel duruşu ve liderlik vasfı. Başakşehir'de kaptanlık pazubandını kısa süreliğine de olsa takan oyuncu, soyunma odasında genç isimlere örnek bir figür olarak görülüyor. Galatasaray gibi büyük hedefleri olan bir kulüpte bu liderlik özellikleri ekstra değer katacaktır. Kulübün sportif direktörü Cenk Ergün'ün transfer sürecini birebir yönettiği ve Polonyalı oyuncunun menajeriyle doğrudan temas kurduğu öğrenildi. Piatek'in İstanbul'da kalmak istemesi de bu süreci kolaylaştıran bir etken oldu. Özellikle ailesinin şehirde yaşamaya alışmış olması, oyuncunun kararını etkileyen unsurlar arasında. Galatasaray'ın iki bin yirmi beş sezonundaki yoğun fikstürü göz önüne alındığında, alternatifli ve kaliteli bir kadro olmazsa olmaz haline geliyor. Hem ligde şampiyonluğu koruma hedefi hem de Avrupa'da daha ileri gitme isteği, yönetimi agresif bir transfer politikası izlemeye yöneltti. Bu çerçevede Piatek, sadece bir transfer hamlesi değil, bir stratejinin parçası olarak görülüyor. Geçmişte Genoa, Milan ve Hertha Berlin gibi önemli kulüplerde forma giymiş olan Polonyalı forvetin kariyerindeki bu yeni sayfa, hem onun hem de Galatasaray'ın kaderini değiştirebilir. Taraftarlar arasında da Piatek'in gelişi büyük bir beklenti yaratmış durumda. Özellikle sosyal medyada yapılan paylaşımlarda yeni kral geliyor, arenada patlama yapar gibi yorumlar dikkat çekiyor. Bu da camianın bu transfere ne kadar inandığını ve heyecan duyduğunu gösteriyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın KRZYSZTOF PIATEK hamlesi, yalnızca bir transfer değil, aynı zamanda şampiyonluk alışkanlığını sürdürecek, Avrupa hedeflerini somutlaştıracak bir yatırım olarak yorumlanıyor. Sarı Kırmızılılar, son yıllarda izlediği akıllı transfer politikalarıyla yeniden Avrupa'nın saygı duyulan kulüplerinden biri olmayı başardı. Piatek gibi hazır, tecrübeli ve formda bir oyuncunun gelişi, bu yapının güçlü bir devamı niteliğinde. Başakşehir ile masadaki pazarlıkların olumlu yönde ilerlediği ve taraflar arasında ciddi mesafe kat edildiği öğrenildi. Piatek'in Galatasaray'a imza atması durumunda, sezon öncesi kampına katılması ve Şampiyonlar Ligi elemeleri öncesi takımla entegre olması planlanıyor.
Bu transferle birlikte Okan Buruk'un elindeki hücum seçenekleri oldukça genişlemiş olacak. Icardi'nin sağlık durumu gözetilerek kullanılacağı yeni sezonda, Piatek ilk on bir için güçlü bir alternatif ve zaman zaman birinci tercih haline gelebilir. Ayrıca Ahmet Kutucu gibi genç oyuncularla da rekabet ortamı yaratması, genel takım performansını yukarı çekecektir. Galatasaray Yönetim Kurulu'nun, bu transferle birlikte taraftara güçlü bir mesaj vermeyi amaçladığı da konuşuluyor. Kupalar tesadüf değil, sistemli bir mücadelenin ürünüdür. Bu doğrultuda kadroya yapılacak her takviye, şampiyonluk alışkanlığının devamı olarak kurgulanıyor. Krzysztof Piatek'in İstanbul'da kariyerinin ikinci büyük adımını atmaya hazırlanması, futbol kamuoyunda da ilgiyle takip ediliyor. Polonya milli takımında da yirmi yedi kez forma giyen ve on bir gol atan deneyimli oyuncunun, Galatasaray'da yakalayacağı çıkış, onu yeniden uluslararası vitrine taşıyabilir. Galatasaray taraftarı ise nefesini tutmuş durumda. Kulübün resmi hesaplarından gelecek olan o sihirli cümle KRZYSZTOF PIATEK Galatasaray'da dört gözle bekleniyor. Bu transferin resmileşmesi, yaz döneminin en ses getiren hamlelerinden biri olmaya aday. Sonuç olarak, KRZYSZTOF Piatek'in Galatasaray'a olası transferi, camiada büyük bir heyecan yaratmış durumda. Başarılı bir sezonun ardından hedef çıtasını daha da yükselten Cimbom, bu hamleyle gol yollarında güvence altına alınmış olacak. Taraftar, artık sadece bir şeyi bekliyor. Piatek'in sarı kırmızı formayla sahaya çıkacağı ilk an. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.